Söyleyecek tek bir şey var. Biz Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin savunucusuyuz. Biz Atatürk'ün bir sevdalısı olarak Büyük Türkiye sevdasını gerçekleştirmek için önümüzde yapılacak olan seçimde Millet İttifakı'nın ve onun Cumhurbaşkanı'nın 13. Cumhurbaşkanı olmasını istiyoruz.
Hür Düşünce Hareketi'nin Türkiye'deki ilk temsilciliği Edirne'de açıldı. Cafer Çolpan İş Merkezi'ndeki temsilcilik açılışına Hür Düşünce Hareketi Genel Başkanı Süleyman Aksoy, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Saadet Partisi İl Başkanı Avukat Sinan Tekin, STK temsilcileriyle vatandaşlar katıldı. Açılış töreni öncesi açıklama yapan Hür Düşünce Hareketi Genel Başkanı Süleyman Aksoy, bu yıl 20 ilde temsilcilik açmayı hedeflediklerini, ilk temsilciliği de Edirne'de açtıklarını belirtti.
Hür Düşünce Hareketi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir Türkiye hayaliyle kurulmuş, memleket meselelerine duyarlı, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete sahip çıkan değerleriyle yasaksız ve fikirlerin hür bir ortamda sergilendiği bir STK'dır. Hür Düşünce Hareketi, karnı tok, sırtı pek insanların Türkiye'sini özlemektedir. Hür Düşünce Hareketi, vatandaşının birinci sınıf muamele gördüğü bir Türkiye arzu etmektedir. Hür Düşünce Hareketi, yoksulun, fakirin, fukaranın haklarının korunduğu bir Türkiye hayal etmektedir. Hür Düşünce Hareketi, bütün dünyada itibar gören bir pasaportun hayalini görmektedir. Hür Düşünce Hareketi, dünya pastasından %3 pay alan bir Türkiye hayal etmektedir. Hür Düşünce Hareketi, gençlerinin umutla baktığı, yaşlılarının gururla yaşadığı bir Türkiye hayal etmektedir. İşte bu hayallerimizi gerçekleştirmek için Hür Düşünce Hareketi Edirne temsilciliğimizi değerli başkanım, kadim dostum İbrahim Özyılmaz'la birlikte açıyoruz. Söyleyecek tek bir şey var. Biz Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin savunucusuyuz. Biz Atatürk'ün bir sevdalısı olarak Büyük Türkiye sevdasını gerçekleştirmek için önümüzde yapılacak olan seçimde Millet İttifakı'nın ve onun Cumhurbaşkanı'nın 13. Cumhurbaşkanı olmasını istiyoruz.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, pozitif olarak içinde Atatürk olan her oluşumun yanında olduğunu kaydetti.
İçinde Atatürk olan, tabii pozitif anlamda, içinde Atatürk olan her konuda hem bir belediye başkanı olarak, Edirne Belediye Başkanı olarak hem de vatandaş Recep Gürkan olarak hayatım boyunca oldum. Hayatım boyunca da olmaya devam edeceğim. Paranın sahte olduğunu veya sahte olmadığını anlamak için ne yaparsınız? Işığa tutarsınız, değil mi? İçinde Atatürk'ü görürseniz bu para sahte değildir, gerçektir.
Evet.
Başlık bu kadar.
Hür Düşünce Hareketi Edirne temsilcisi İbrahim Özyılmaz, temsilciliği yakın zamanda şubeye dönüştüreceklerini söyledi.
Şu anda temsilcilik yakın zamanda da şubeye dönüştüreceğiz. Allah kısmet ederse Edirne'mizde ben de var gücümle Saadet Partisi'nin güçlü olduğu yerde Saadetlilerle beraberiz. Demokratların güçlü olduğu yerde demokratlarla beraberiz. CHP'nin güçlü olduğu yerde CHP'yle beraberiz. Deva Partisi'nin veya Gelecek Partisi'nin güçlü olduğu yerde onlarla beraberiz. İyi Partisi'nin güçlü olduğu yerde de onlarla beraberiz. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz için inşallah. Türkiye'miz için, Edirne'miz için iyi olacağını düşünüyorum.
Daha sonra Edirne temsilciliğinin açılış kurdelesi kesildi.
Okay.
Teşekkür ederim.